Fazla hayal kurma. Bu kadar. Daha fazlası yok.
Ne diyorsun ya? Sen kimsin?
Ben onun kızıyım.
<laughs> O toka benim yalnız. Nereden buldun onu? Ver.
O asla sadık kalamaz.
Ne yapıyorsun? Bana bak. Parçalarım seni. Var ya. Seni gebertirim. Saçını var ya.
Ne yapıyorsun? Dur, dur.
Bak git buradan.
Ne yapıyorsunuz ya? Sakin ol. Ne işin var burada ya?
Bana bak. Bir daha öyle motordu yarışta görürsem gebertirim seni, öldürürüm. Duydun mu?
Merak etmen hoşuma gitti.
Sen beni duymuyor musun ya? Diyorum ki bir daha.
Tamam, bir daha yok. Tamam.
İyi.